Survivor'da Türkiye biletini kestiren ilk isim bakın kim oldu? Yaşanan büyük tartışma. Survivor 2025 artık bitiyor. Bakın Survivor'da bu hafta Türkiye biletini kestiren ilk isim hangisi oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da geçtiğimiz hafta bireysele geçmiştik. Fakat artık bireyselin de bireyselindeyiz. Çünkü hadi bu bireysellikte kolyeyi takanlar bir kişiyi potaya sokuyor, yine de birisinin hayatını etkileyebiliyordu. Fakat artık bu da tamamen ortadan kalktı. Survivor'da artık sadece başarılıysan uçağa binip Türkiye'ye gideceksin. Başarısızsan da son düelloya girip eleneceksin. İşte geriye kalan 5 kişiden 3'ü direkt Türkiye'ye uçacak. Sona kalan 2 isim ise kendi aralarında bir düello yapacak. Kaybeden oracıkta elenirken kazanan ise Survivor'ın 2025 sezonunun finalisti olarak Türkiye'ye gidecek. Her sezonda açıkçası bu durum çok daha dramatik farklarla yaşanırdı. Nasıl diyecek olursanız mesela böyle kolye oyunlarında, bireysel dokunulmazlık oyunlarında çok büyük heyecan olurdu. Acaba kim kazanacak diye. Fakat bu sezon Survivor'ın gelmiş geçmiş en rezalet sezonu. Bakın bir sürü yarışmacı var ama kolyeyi kazanabilecek sadece iki kişi var. Birisi Batuhan, diğeri de Adem. Batuhan'la Adem İstanbul biletini aldıktan sonra geri kalan çeri çöpü de birileri toplar herhalde. Yani acaba şu kazanır mı diye kafamda soru işareti bile yok. Yeniden Adem'le Batuhan arasında geçecektir. Fakat ilk bileti kestirecek kişi bu kadar sağlam bir ivme almışken durmak istemeyecek olan Batuhan Karacakaya olacak. Çünkü bench desteği de onda. Batuhan Karacakaya ilk bileti alacak Adem'le olan çetin bir mücadeleden sonra. Arkadaşım sence diğer biletleri kim kazanır? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin ve 5. olarak kim elenir? Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi